Arabanın da hani dışı kadar içi çok çok müthiş önemli. Çünkü yaşama alanınız ve hani 9 saat araba kullandığınızda dışarıda değil hep içeri görüyorsunuz. Bu benim için hissiyatı da çok çok önemli. Gacurtu gucurtu trim sesi falan ya olacak. Yani olmaması garip olurdu ama yani en azından öyle aman aman çok fenalık değil. Mesela şu an araba bayağı titriyor. Yani o kadrajda solda devir saatimiz var. Orta tarafta güzel bir hız göstergemiz var. En sağ tarafta da benzin gayet hani güzel, fakir tarafta kalmalı diyebiliriz. Işıkları olsun, yanal destekleri falan böyle rahat ki. Şimdi koltuk güzel, yani yanal destekleri sizi gerçekten sarıyor. Hani başlığın böyle arkaya ileri geri isterdin de ulan bu paraya bu işte yani. Yukarı aşağıya oynuyor, sen ona şükret. Bu araba kimler için iyidir? Bu araba benim daha öncedeki gibi şehir içi kullanacaksanız az yaksın, çok kaçamasın. Yeni başlayanlar için 3 silindirin o hafif çılgın, hafif böyle ritimsel olmayan bir tatlı tınısı var. Güzel yani motor sesi güzel. Çok titreşim yapıyor. 3 silindirlerin, yani benim daha önce de 3 silindir kullandım. Clio da 3 silindirli, tabii turbolu 3 silindir, daha yeni nesil ama bu özellikle güzel titriyor. Burada da bak böyle bakarsınız, burası mis mis titriyor. Haberiniz olsun. Usta curtu gucurtu trim sesi falan ya olacak. Yani olmaması garip olurdu ama yani en azından öyle aman aman çok fenalık değil. Mesela şu an araba bayağı titriyor. Yani o motorun böyle hır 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 hırdaki titremesi güzel titriyor. Bilmiyorum. Bu kamera eğer çok titriyorsa ondandır. Yani böyle motordan geliyor. Özellikle sağ taraftaki yolcunun kafası böyle güzel titriyor yani. Sayın ustama sorduğum zaman normaldir yapar dedi. 3 silindirli dedi. Abi dedim daha önce de ben 3 silindirli kullandım. Yani bu kadar titremiyordu. Titriyor dedi. Peki dedim ben de. Tamam dedim. Şimdi kadrajda buraya detayda girerim. Kadrajda solda devir saatimiz var. Orta tarafta güzel bir hız göstergemiz var. En sağ tarafta da benzin gayet hani güzel, fakir tarafta kalmalı diyebiliriz. İşte ışıklarımız var. Orta tarafta bir trip, işte iki tane tripimiz var. Ne kadar yaktığını, işte ne kadar menzil kaldığını falan gösteriyor. Bir de saatimiz var. O ya güzel ama hani turuncu bir renk, böyle çok göz yormuyor. Görmüş olduğunuz gibi hani ekranı görebiliyorum. Bütün kadraj, yani tüm kadran önümde. Çok güzel böyle. Sol tarafta aynaları kontrol edebiliyoruz. Yüksekliğini kontrol edebiliyoruz ve burada camlarımızı yine otomatik şükür. Ya bu özellikle bu ayna kontrolü yani bu paralarda, bu segmentlerde olması güzel. Bizim eski arabada Yoktu yani Picanto'da böyle elden de. Sonra buradaki ekran. Ekran güzel. Bluetooth'umuz var. Şimdi buradaki ekranda ekranımız var. Bluetooth'umuz var. Ya bu segmentte dediğim gibi işte bunda Seat Ibiza'da aynı parada belki daha ucuzunda yok bu. Ya da çoğunda yok diyeyim. İlla vardır çok çok yüksek şeyde modellerde ama bunda olması, geri görüş kamerası olması, ben çok kullanmıyorum. Daha çok eski kafalıyım ama kullanan da güzeldir. İşte medyası var. İşte daha sonra radyoya bakarsınız. Araba bilgileri işte ne kadar yakmış. Son işte bir saatte bilmem 15 dakikada ne kadar yakmış. Burada ayarları var. Bluetooth ayarları o bu. Ve navigasyon var. Yersenli var. İnik değil diyor. Yani indirilmemiş diyor. İndirirsen olur diyor. İndirir misin? Yani ben hiç indirmedim 2,5 senede. Torpido falan güzel ya bunlar. Şimdi şu kullanım alanı, yani benim ulaşabileceğim yerler efektif olması ve kullanışlı olması benim için çok önemli. Yani mesela şuradaki şu ufak bir bardak koyucu müthiş bir avantaj. Yani kullanışlı diyebilirim. Çünkü ben çok suyu seven bir insanım ve böyle araba kullanırken de hemen fık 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 içmeyi severim. O yüzden burası özellikle arkada 1,5'luk su koyulması, burası gayet güzel, kullanışlı. Burada bir ESP kapatma, kapatacaksın da ne yapacaksın? Daha sonra gibi. Ya burası da kullanışlı. Yani buraya hemen bir anahtarımı atıyorum. İşte burada yine bir bardaklık var, benim sakızım var falan. Sol taraflar yine güzel. Hani buraya yine bir işte 75'lik su koyarsınız. 5'lik su koyarsınız. Yine güzel. Ya plastik kalitesi falan. Şimdi bu segmentler yani güzel. Ha, bak burası hafif daha yumuşak. Burası tam sert plastik. İşte dizinizi koyduğunuz yer biraz daha sünger. Hadi diyelim. Ama plastik. Yani şimdi bir arabaya bakarken ya benim için çok çok da mühim değil açıkçası. Yani biz ne hangi arabalardan geldiğimiz için ve bu paraya bu. Ve ben gayet memnunum. Çünkü orta konsoldaki ya bu his de güzel. Yani bence hem içerisi tasarımı hem de dış yüz tasarımı, popo tasarımı geleneksel değil ve hani zamanın, bunu kimse 2014 demez mesela. Ya da ya 2020'de çıktı bu araba desen o olur der. Yani bir yeni kasa Polo'dan yani ne kadar işte. O yüzden hani bir önceki kasasına tamam, bir önceki kasası biraz daha eski duruyordu. İlk kasa zaten dede de. Bu kasası biraz daha böyle zamansız, yani çok çok eski durmuyor. İçerisi de öyle. Hani içerisi çok sade, benim sevdiğim. Tuşlu, böyle döndürmeli. Ben severim. Çok böyle oraya bas, buraya bas, bas tarzında ben çok sevmiyorum yani.
Onun dışında buradakiler güzel, hani kolay erişebilir. Hani ulan bu neydi, ne oldu falan değil. Hani her şey çok sade gerçekten ve hani elinizin altında. Bu kullanışlılığı da ben çok seviyorum. Yani kullanışlı. Burası dışında aynalar, ayna kontrolleri güzel. Orta konsol güzel. Gaz tepkimesi telli bir, hani öyle elektronik falan değil. Yani gaz bildiğiniz telle bağlı büyük ihtimalle. O yüzden hani hemen cevap veriyor. Zaten benzinli olduğu için de gaz tepkimesi de o noktada da iyi. Güzel, ekranı güzel, arka kamera çözünürlüğü okey. Şimdi benim olayım babacığım vites ve direksiyon. Bu direksiyon bana ne hissettiriyor hocam? Bana onu söyle. Ha tabii şeyde, koltukta yine sürüş esnasında da bahsederim. Koltuk gayet güzel. Ya ben bununla İtalya'ya gittim, ne bileyim 5 saat sürdüm. Böyle belim aman anasını falan olmadım. Ha inanılmaz mı? O da değil ama hani başlıkları olsun, yanal destekleri falan böyle rahat ki. Şimdi koltuk güzel. Yani yanal destekleri sizi gerçekten sarıyor. Hani başlığın böyle arkaya ileri geri isterdin de ulan bu paraya bu işte yani. Yukarı aşağıya oynuyor, sen ona şükret diyebiliriz. Yani şu oturuş güzel, oturuş pozisyonu güzel. Hani böyle çok dipte değil ki, ben biraz daha öyle severim aslında. Ben biraz daha böyle yere, o yüzden mesela Clio'nun oturuş pozisyonunu seviyorum, böyle biraz daha yerde. O benim için güzel. Ama yani bunun da biraz daha böyle hafif daha yüksek, hani böyle hafif daha dik oturuyorsunuz ama böyle bir kango gibi de değil. Hani bir elimi dışarı atma ihtiyacı da duymuyorum. Güzel yani, böyle hakimsiniz. O yön güzel. Kaputu çok gözükmüyor. Yani kaput yok gibi. O yüzden aslında biraz daha hızlı gidiyormuş gibi. Çünkü arada kaput yok. Böyle tüm hız hissediliyor. Böyle 120 ile gitseniz, 130 ile gitseniz lan 200 ile mi gidiyorum lan gibi ben hissediliyor. Öyle bir hissiyatı var arabanın. Vites. Babacım vitesleri güzel. Çok çok uzun değil. Kısa. Arka vitesi en sağ alıp böyle geri çekmesi o güzel. Hani alttan mandal bilmem dibe bastırıp Volkswagen'deki gibi attım attımı ben çok sevmiyorum. Böyle lan en sağ taraf boş, işte oraya R yaptın. 5 ileri. 5 ileri de olmalıymış. Gerçi bu arabada bir motor 7 ile 6 ileri mi yapacak? Daha sonra yani hissiyat sürüşü güzel. Bunu zaten asıl önemli olan hissiyat sürüş videosunda söylerim ama hani kullanışlı, güzel, böyle güzel hissettiren şey, deri kalitesi, burada bir yapay deri var herhalde. Böyle içerisi de dikişli. Harbiden hani kaliteli hissettiriyor ya, güzel hissettiriyor ve ya bu araba viraj için değil tabii ki ama yine de o hissiyatı var böyle çok aman koptum, ulan bu neredeyiz, ne oluyor, dağılmıyor. Hani POV'da da göreceğiz yine. Otoban sürüşlerinde de gidiyor. Baktığı yere gitmesi çok önemli. Ya bu segment için en azından araba alıyoruz yani. Araba arabadır. Ne yapalım? Yani bu arabadan da tabii ki bir şeyler bekleyeceksin. Ve ki şimdi airbag gördüğüm zaman ya bu araba Cap'ten 5 yıldız almış bir araba. Her yerde airbag var. Burada perde airbag var. Hani orada var, burada var, şurada var, yanda var. Böyle 7 noktalı bir airbag var. Ve bu beni harbiden şaşırtmıştı. Yani bilmiyordum. Tabii arkalarda Isofix, çocuk koruma bilmem o. Ya şurada bile hemen diyor ki bak burası açık. Buraya bir çocuk koyma hocam diyor. Yani Toyota güvenlik açısından şu 2014 modelde bile harbiden çalışmış. Yani şurada bile SRS airbag'im var, haberin olsun diyor. Kliması falan güzel, menfezleri güzel yerde. Şurada bir boşluk var. Ben hiç kullanmadım ama. Gerçi kullandım birkaç yere. Yani menfezler falan güzel. Onun dışında aşağıda ufak bir şey var. Göz var. Ya hissiyatı güzel. Arabayı kullanmayı da uzun yol yapmayı da şöyle seviyorum. Ufak araba. Tatlısından gidiyor. Daha önce de arabalarım oldu. Micra oldu. Volkswagen Polo oldu. 2012 model. O arka yuvarlak stoplardan çok kötü. Çok kötü. Hiç sevmedim o arabayı. Micra güzeldi gene. Biraz da iç hacmi buna göre ufaktı ama güzeldi. 2001 model Opel Corsa'm oldu. İşte o hiç gitmeyendi. Yani ben ondan sonra bunu aldım, şükrediyorum. Yani yine laf ediyorum ama etmemek de lazım aslında. Ama işte insanoğlu istiyor, görüyor. Bu da güzel bir şey yani. Hep kendini geliştiriyorsun. İleri ileri geliştiriyorsun ama o hiç gitmiyordu. O da 1.0 atmosferikti. Micra'ya bindim. Micra 1.2 atmosferikti. Oh be dedim ya orada. Sonra 1.0 geldik. Yine güzel. Evet, iç tasarımı bu kadardı. Bu şekilde. Ya yine yorumları çok merak ettiğiniz bir şey olursa ya bunun burası nasıldı gibi yorumlarda belirtin. Elbette ki elimden geldiği kadar yardımcı olmak isterim. İç taraf böyleydi. Evet, son kısma geldiğimizde bu araba kimler için iyidir? Bu araba benim daha öncedeki gibi şehir içi kullanacaksanız az yaksın, çok kaçamasın. Yeni başlayanlar için özellikle hem hanımefendiler hem de yeni başlayan belki 1.3'lük motorunu seçerseniz biraz daha gidilebilir ama araba çok çok ağır değil, hafif. Yeni başlayan insanlar için özellikle geri görüş kamerası ve etraftaki o bol bol camlarla birlikte harbiden görüş açıları da iyi. Arkası özellikle Görünüşler, hani etraf görünmesi, hani görünebilirlik dediğimiz ya da bak görüş açıları dediğimiz yer gayet yeterli. Hani yeni başlayanlar için de çok zorlu olmayacaktır. Avantajlı olacaktır bu da. Frenler güzel, yani frenlerden memnunum. Özellikle otoban hızlarında da onlara gelir. Ben sadece şehir içinde kullanacağım hocam. İşte biraz rahat olsun. Az masraf yapsın. Diyelim dünya geneli için konuşuyorum. Almanya için konuşmuyorum. Az masraf yapsın, gitsin. Böyle yedek parçası gene ucuz olsun derseniz alınabilir. Ben öneririm. Ki hemen araba piyasasını da söyleyeyim size. Bu arabanın Almanya'da 2014 150 bin model kazasız bir araba bu. İşte bunlarla birlikte 5500 ya da 5000'den 7000'e kadar bulursunuz. Yani 5000 Euro'dan 7000 Euro'ya kadar yani bu segmentte bir araba. Çünkü ucuz değil. Tabii ki pahalı da değil. Ama ucuz değil yani. Bu 1000 Euro'ya da araba var, 2000 Euro'ya da araba var ama bu segment en azından bu özelliklerle birlikte Ibiza'dan bir nebze daha pahalı kaçsa da bunları alıyorsunuz. Konfor alıyorsunuz. Motor almıyorsunuz. Ama gidiyor mu? Gidiyor. Yani bu dediğim gibi yeni başlayan biri vardır. İkinci araba olarak vardır. Çünkü Almanya'da öyle bir şey var. Tercih edilebilir. Hani ben neyi sevmedim diye söyleyecek olursanız motorunu tabii ki biraz sıkıntılıyım. Ama motor seçeneği değişebilir. Başka neyini beğenmiyorum diye düşündüğüm zaman hemen beğenmediğim bir özelliğini söyleyeyim. Geceleyin farları yaktığınız zaman orta dokunmatik ekranın hemen parlaklığı düşüyor. Parlaklığı düştüğü için mesela diyelim ki ben şimdi yakmak istiyorum. Şimdi yaktığım zaman çok karanlık oluyor. Yani onu otomatikman yap yapma diye ayarlayamadım. En azından ben ayarlayamadım yani. Onu hemen söyleyeyim. Daha sonra çok ufak bir detay daha. Farları yaktığımız zaman orta konsolda herhangi bir yeşil işaret olmuyor. Normalde nedir? Yeşil bir işaret yanar. Böyle hafif 3 çizgi aşağıya doğru olur. O şekilde gösterir. Bunda olmuyor. Ya o da hani ya sığır mısın arkadaşım, solda bak işte dersin. Doğru ama hani en azından ya olabildiğince hep öne bakmaya çalışıyoruz ya. Hani böyle ufak bir yeşil bir şey yansa orada en azından ne yapardım? Daha iyi olurdu benim açımdan. Yani multimedya sistemi Bluetooth'ta kapanmıyor hocam. Yani ben onu öyle tamamen kapatıp ya baba bir git hayatımdan, bir sürüşümden git diyemiyorum. Bir kere basıyorsun ya da ben beceremedim. Bir kere basıyorsun az kapanıyor falan. Onu sürüşte de hemen eklerim. Daha sonra yani duruşu, gidişi, frenleri falanı filan iyi. Yani benim çok çok bir şikayet ettiğim bir noktası yok. Herkese de öneririm. Onun dışında herhangi bir şey yok. Teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın.